Mevzumuz şeydi, ileride, gelecekte işte bilgisayarlar öğretmenin yerini alır mı?
Hı.
Hep bu tartışıldı. Yıllarca bu tartışıldı. Hatta kaynaklara baktığınızda Amerika'da bin dokuz yüz ellilerde falan tartışıldığını, altmışlarda tartışıldığını görüyoruz bu sorunun. Acaba ileride e, teknoloji, yani bilgisayar öğretmenin yerini alır mı? Hocamız da bize hep şey derdi. Teknoloji öğretmenin yerini almaz ama teknoloji bilen öğretmen, teknoloji bilmeyen öğretmenin yerini kesinlikle alacaktır derdi.
Hı hı.
Bu bizim yıllardan beri en çok duyduğumuz hocalarımızdan sözdü ve bunu e, ilginç bir şekilde bu geçtiğimiz bir buçuk yıldaki salgın çok net bir şekilde ortaya çıkardı. E, teknoloji kullanma noktasında kesinlikle e, öğretmen arkadaşlarımın çok ileride olanlarını da gördüm. Ama söylediğiniz, az önce söylediğiniz gibi bir kısmı da inanılmaz derecede e, geride demek doğru bir ifade olur mu bilmiyorum ama zayıf kaldılar, yetişemediler. Ee, öğrencilerin, işte az önce e, Kerim Bey bahsetti, hocam dedi ki işte bu, bu hafta Twitch'te de yayına geçiyoruz. Twitch çok ilginç geldi. Neden onu söyleyeceğim. Ee, biz geçen sene işte pandemi başladı. Okulda hadi dedik ne yapabiliriz? E B A'nın altyapısından birazcık sıyrılalım. Başka bir şeyler yapalım. Ee, Google'ın G Suite for Education'ını geçirdik okulu. Bir şeyler yaptık. Konuşuyoruz arkadaşlarla. Bir bilgisayar öğretmeni arkadaşım dedi ki hocam ben dedi dersleri Twitch'te yapmak istiyorum. Ya dedim Twitch'te ders mi yapılır?
Hı. <chuckles>
Hemen öğretmen arkadaşım dedi ki hayır hocam çok güzel yapılır. Bilgisayar dersi zaten biz meslek lisesiyiz. Yani programlama, kodlama vesaire yapıyoruz biz sonuçta. Ee, ya da network'le alakalı sanal makinalarda falan çalışıyoruz bazen. Hocam Twitch çok, çok daha verimli oluyor. Hem çocuklar çok daha iyi biliyorlardı. Ben de yeni yeni öğreniyorum. Bakın bir bilgisayar öğretmeni arkadaşım Twitch öğreniyor çünkü öğrencileri Twitch'te çok daha iyiler o konuda ve orada daha mecralar, mecra olarak orada çocuklara daha çok ulaşabileceğini düşünüyor. Bu güzel bir şey aslında. Yani e, öğren, öğretmen arkadaşlarımızın e, bir şekilde yeni teknolojiye, yeni mecralara kendilerini adapte edebilmeleri güzel.